Afiyet olsun.
Teşekkürler.
Günaydın. Afiyet olsun.
Merhaba başkanım.
Günaydın, afiyet olsun.
Marmaris Kültür Sanat Derneği olarak Belediye Başkanımız Sayın Mehmet Oktay'ın da destek ve katılımıyla düzenlediğimiz ve sizleri Marmaris Uluslararası Kültür Sanat Festivali 2023 hakkında bilgilendirmeyi amaçladığımız basın toplantımıza hoş geldiniz. Marmaris Uluslararası Kültür ve Sanat Festivalimizi bu yıl yaşanan tüm felaketlere rağmen gerçekleştirecek olmanın heyecanını yaşıyoruz. Bu festivalin Marmaris ve tüm Türkiye için özel bir anlam kazandığının farkındayız ve festivalimizin yaralarına bir nebze de olsa merhem olması en büyük dileğimiz.
Marmaris'i sanatla yeşerteceğiz sloganıyla yola çıktığımız yolda festivalin genel anlamda kimliğini ve festival programımızda doğrultuda her yıl Marmaris yöresindeki 14 antik yerleşim yerinden birini öne çıkaracağımız festivalin tema ve konusunu seçilen yerleşim yerinin ve hikayelerinin belirleyecek olmasını ilke edindik. Bu yıl odağımıza Amos Antik Kenti'ni aldık. Tarım için çok elverişli olmayan bir coğrafyada günümüzde hala geçerli ve çevreye duyarlı yöntemleri kullanarak elde ettikleri zengin ürünler sayesinde sanatsal bir talebin yükseldiği, kültürel bir gelişimi de sağlayan kentten ilham alan Marmaris Uluslararası Kültür ve Sanat Festivali'nin bu yılki teması toprağın gücünden sanatın büyüsüne olarak belirlendi.
Sayın Kemal Göktaş'a vermek istiyorum.
Bugün size burada temsil etmekte olduğum NUP, ilhamını doğadan alan, Ege ve Akdeniz'in tarihi ve kültürüyle beslenen, tüm alanlarını evrenin ve yaşamın bütünselliği içerisinde kurgulamış bir yaşam alanı.
Muğla Büyükşehir Belediye Temsilcisi Sayın Yavuz Yılmaz'ı.
Her türlü araç ve destek sağlayacağımızı bildiriyoruz. Teşekkür ederim.
Marmaris Belediye Başkanımız Sayın Mehmet Oktay. Buyurun lütfen.
Evet, herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Güzel bir günde bir aradayız. Öncelikle ben dernek yöneticilerimize teşekkür etmek istiyorum. Neticede çok ciddi, büyük bir organizasyonu tamamen gönüllülük esasına dayanaraktan üstlendiler. Ben huzurunuzda kendilerine teşekkür etmek istiyorum. Bir teşekkürü de değerli sponsorlarımıza iletmek istiyorum. Hakikaten sizlerin katkısı çok önemli. Baktığımızda özellikle son 3 yılı değerlendirdiğimizde Kaba tabirle başımıza gelmeyen kalmadı diyebiliriz. Marmaris olarak hakikaten hiçbirimizin elinde olmayan türlü türlü olumsuzluklara maruz kaldık. Ama ilkini geçen sene gerçekleştirdiğimiz, ikincisini de işte artık bugün itibariyle diyelim startını verdiğimiz festivalimizde Marmaris'in haberlerinizde güzel unsurlarla yer alması için böyle bir eyleme, etkinliğe girdik. Bunun Marmaris'te kalıcı olmasını istiyoruz. Sürdürülebilir bir şekilde istikrarı yakalayan bir etkinlik olmasını istiyoruz. Esasında 2020'de yapacaktık ama dediğim gibi elimizde olmayan başta pandemi, devamında yangınlar, akabinde seller vesaire derken bunlardan dolayı bir miktar geç kaldık ama her zaman söylediğim bir şey vardır. Hedeflerimizden hiçbir zaman bir şaşma söz konusu değil. Bir miktar ertelemeler yaşayabiliyoruz ama koyduğumuz hedeflerde emin adımlarla ilerlemeye devam ediyoruz. Marmaris bunu fazlasıyla hak ettiğini düşünüyorum. Biz her zaman çıtayı, hedefi daha yükseğe koymak durumundayız. Kültür sanatta, bilimde, sporda, her alanda Marmaris Belediyesi olarak üzerimize düşenin fazlasını yapmaya bugüne kadar çalıştık. Bundan sonra da aynı şekilde devam edeceğiz. Bu yılki festivalimizin teması Amos. Bildiğiniz üzere Amos'ta da göreve başladığımızdan itibaren başta ticaret odamızla birlikte sağ olsun orada da farklı alanda katkı sunan destekçilerimiz söz konusu. Orayı da tamamen gün yüzüne çıkartmayı hedefliyoruz. İnşallah sonraki yıllarda çok daha büyük ve güzel etkinlikleri orada da hep birlikte izleyeceğimizi umuyorum.